Ruhumuzda bir şeyler
Ruhsat var mı?
Ruhsatı siz verdiniz. O dönemin valiliği verdi bize ruhsatı yaptı.
Yani biraz karışık şimdi.
Yine bedava çalıştı bakanım.
Evet.
O da var. Osmanlı hiç ücret almadan.
Allah razı olsun.
Önce bize yani işletmemizi açtık. Derneğin servis işletmesi. Ama bu taş bize o zaman altı yüz bin lira koyduk. Sadece bu taşın bir milyona mal oldu.
Bura ev mi? Burası nedir? Kaç ton domates verdin başkan?
Bunlar sabah kahvaltıya koyduklarımızı büyük kavanozlara koyuyoruz. Evet, baharatlı biraz önce sattığımız. Evet. Evet. Buradakiler sadece evet. Her şey doğal. Evet.
Neyse korkutmayın beni ya.
Sonra piştikten sonra makineden geçiyor. Makineden geçtikten sonra
Böyle dört saat pişiyor öyle mi?
Sonra da burada biber ve domates.
Gürcü müsün?
Evet.
Yani Gürcüyüz. Bakalım. yüz kırk sene olmuş atalarımız geleli.
Vereceğiz. Anadolu Ajansı göz bebeğimiz. İHA'da gülüyor oradan, ona da verelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, hadi bakalım. Bugün Kestel'de Saitabat Köy Kadınları Yardımlaşma Derneği'nin e, tesislerini ve dernek üyesi e, hanımefendileri ziyaret ediyoruz. Bildiğiniz gibi e, Bursa tarımda en önemli şehirlerden bir tanesi. Türkiye'de marka şehirlerden bir tanesi. E, salçalık domateste de gerçekten Türkiye'de önemli bir üretim bölgesi. Kurulduğu ilk andan itibaren de tüm Türkiye'ye örnek çalışmalara imza atıyorlar. Hatta o kadar başarılı işlere imza atıyorlar ki artık e, ünleri Türkiye sınırlarını da aşmış durumda. Bugün arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Kestel Belediye Başkanımız e, bu derneğe üretimde kullanılmak üzere farklı destekler vermişti. Hem onlarla ilgili görüşmek hem de hasbihal etmek üzere bugün buradayız. Yağmurlu bir hava altında arkadaşlarımız salçalarını üretiyorlar. İnşallah buraya gelen misafirlerimiz de e, bu lezzetten tatmış olacaklar. E, tabii kooperatifleşme, dernekleşme, sivil toplum kuruluşları bir ülkenin kalkınması açısından çok önemli e, e, Yapı taşları ve farklı derneklerle, kooperatiflerle biz Türkiye'de yerelden bir kalkınma modelini de desteklemek üzere önemli çalışmalar yapıyoruz. Hükümetimiz gerek Ticaret Bakanlığı vasıtasıyla, gerekse de e, kalkınma ajansları vasıtasıyla Türkiye'de üretim yapan derneklere, kooperatiflere destekler veriyorlar. İşte o desteklerin bir yansımasını arkamızda görebiliyoruz. E, gerçekten Bursa'ya gelip burayı ziyaret etmiş olan her bir vatandaşımızın memnuniyetle ayrıldığı bir e, işe arkadaşlarımız e, imza attılar. Ben bu manada Saitabat e, Köy Kadınları Yardımlaşma Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Bursa'nın bir markası oldukları için, Bursa'nın tanıtımına, e, Kestel'in tanıtımına katkı sağladıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii belediye başkanımızı da buradan tebrik etmek istiyorum. Onları yerel e, yönetimler olarak sivil toplum kuruluşlarıyla, derneklerle bu kadar beraber olması, onları desteklemesi işte ortaya böyle güzel neticeler çıkarıyor. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
İnşallah Bursa'ya gelen vatandaşlarımızı da Saitabat'a bekliyoruz. Gelsinler, buraları görsünler. Bursa'nın yeşilini, mis havasını tatsınlar. Aynı zamanda yerel lezzetleri de burada deneyimleme şansına erişsinler. Tekrar bizi ağırladığınız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bereketli bir sezonunuz olsun diyoruz.
İnşallah, inşallah sizler bereket getirdiniz.
Sağ olun.
Hava da yağdı, güzel oldu.
Maşallah.
<laughs>